Evet arkadaşlar, herkese tekrardan merhaba. Bugün öğlen attığım videoda gördüğünüz gibi yaklaşık 7 oranlık bir tutturdum kuponumu. Onun dışında bugün kesinlikle maç falan oynamadım. Genel itibariyle oynadıklarımı burada paylaşmıyorum. Çünkü hani maçlarını paylaşan kişiler genelde hani maçlar tutmayınca bin bir türlü hakaret ve küfür yiyor. Hani ben de bunları istemediğim için genel olarak paylaşmıyorum. Zaten usta bir insan değilim bu işte. Ama yine oynadıkça paylaşacağım bundan sonra. Ramiz Dayı ve Bahsin Zirvesindeki Adam Selim abinin paylaştıkları var. Hani onları izleyip onların paylaştıklarını oynayabilirsiniz. Onun dışında hani ben de saat gece 11.30'da falan uyuyacaktım. Yani öyle bir plan yapmıştım. Uyuyamadım bir türlü. Sağa döndüm, sola döndüm. Sıkıldım, dedim ne yapabilirim? Yani dedim bugün tutturdum şu paradan bir 10 TL daha oynayayım dedim, belki tutar. Hani öyle analiz falan yapmadım, direkt girdim. Bu ne yapmış, şu ne yapmış, tamamdır, şunu oynayayım, şuna oynayayım tarzında. Onunla şöyle yapayım hemen. Yine şurada hemen. Yani oynadığım saat zaten belli burada. 10 TL oynadım. 7.59 orandan yaklaşık 76 TL gibi bir para geldi. Yani şöyle. Tenis, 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 okey ve artı Fluminense maçını en çok gol olura girdim. Ya bu tamamıyla şanstı. Yani ben kesinlikle sürekli böyle bir oyun stiliyle oynamıyorum. Yani tamamıyla şanstı. Yani böyle geldi. Tuttu. Yani bunu da sizinle paylaşmak istedim. Öyle. Yarın Selim abinin paylaştıklarını, hatta yarın değil yani şu an Selim abinin paylaştıklarını analiz edeceğim. Yarın için çok güzel bir maç kombinasyonu bulacağım kendime. Herkese iyi oyunlar.